Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T'li'nin merakla beklediği çalışmada prim eksikliği, emeklilikte yaşa takılanlarda yaş dışında prim eksiği de bulunanlar borçlanma ile tamamlama imkanına kavuşacak. Burada doğum ve askerlik borçlanmaları öne çıkacak. İşte tüm detaylar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Emeklilikte yaşa takılanlar için başlatılan çalışmalar devam ederken sadece yaş değil, prim şartını da tamamlayamayanlar için de formül arayışları başladı. Yıl şartını tamamlamış ama yeteri kadar primi olmayan E Y T'liler için borçlanma formülleri devreye girebilecek. Bu durumda kadınlar doğum borçlanması ile iki bin yüz altmış gün yani altı yıllık prim kazanabiliyor. Sigortadan sonra gerçekleşen doğumlarda üç çocuğa kadar borçlanma yapılıyor. Her çocuk için iki yıl kazanılıyor. Böylece eksik primler tamamlanırken yaş dolmuşsa altı yıl daha beklemeye gerek kalmıyor. Erkekler ise askerlik sürelerini borçlanarak primlerine ekleyebiliyor. Askerlik sigortadan önce yapılmışsa işe giriş tarihini de öne çekiyor. Böylece sigortalılar bir yıl erken emekli olma imkanına kavuşuyor. Bütün bu borçlanma imkanlarına rağmen primini dolduramayanlar için ise kısmi emeklilik imkanı bulunuyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar için üç bin altı yüz gün yani on yıllık prim ile emeklilik imkanı var. Burada kadınların elli, erkeklerin de elli beş yaşını ve üç bin altı yüz gün primi doldurmaları gerekiyor. Bu şartların yerine geldiği tarihe göre de emekli olunacak yaş belirleniyor. Burada da kadınlar için elli sekiz, erkekler için altmış yaşa kadar bir yaş şartı ortaya çıkıyor. Kısmi emeklilik için de yeni düzenlemenin içinde bir kolaylık bulunması bekleniyor. Öte yandan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında sigortalı olup E Y T kapsamına girmemesine rağmen askerlik borçlanmasıyla işe girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine çekebilenler de kendilerinin E Y T'li sayılmasını talep ediyor. Bu hak tanınırsa sadece erkek sigortalılar yararlanmış olacak. Ayrıca staj sigortasının başlangıç sayılıp sayılmayacağı da merak konusu. Bu durumda stajını sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yapmış ancak çalışmaya daha sonra başlamış olanlar da E Y T kapsamına girebilecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.